Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Türkiye'nin Afrika'da kurduğu güçlü ilişkiler Avrupa'yı rahatsız etmeye devam ediyor. Son olarak Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Türkiye'nin bu ilişkilerinden rahatsızlık duyduklarını açıkça itiraf etti. Borrell, Afrika'da olup bitenlere bakınca endişelenmemiz gerekiyor. Brüksel'e geldiğimizde Libya'da Fransızlar ve İtalyanlar vardı. Her zaman uyum içinde değillerdi. Her zaman birlikte çalışmıyorlardı ama vardılar. Bugün Libya'da artık Avrupalılar yok. Sadece Türkler ve Ruslar var. Libya kıyılarında var olan üsler artık Avrupa üsleri değil. Türk ve Rus üsleri. Bu Akdeniz'de hayal ettiğimiz düzen değil dedi. Borrell'in bu açıklamaları Türkiye'nin Afrika'daki stratejik, siyasi ve ekonomik hamlelerini bir kez daha gündeme getirdi. 2002 yılında sadece 12 Türk Büyükelçisi'nin bulunduğu Afrika'da faaliyet gösteren büyükelçilik sayısı 44'e yükseldi. Türkiye Gazetesi'nden Cevdet Fırat Aydoğmuş'un haberine göre 44'e ulaşan büyükelçiliklerin yanında Afrika kıtasında ticaret müşavirliğinin sayısı da 31'e yükseldi. Bu çalışmalarla birlikte 48 Afrika ülkesiyle ticaret ve ekonomik işbirliği anlaşması, 5 Afrika ülkesiyle ise serbest ticaret anlaşması imzalandı. Türkiye'nin Afrika ülkeleriyle 2003'te 5,4 milyar dolar olan ticaret hacmi yaklaşık 45 milyar dolara ulaştırıldı. Ayrıca Türkiye'nin Afrika ülkelerindeki yatırımları 10 milyar dolara çıkarılırken Türk müteahhitleri kıtada yaklaşık 90 milyar doları bulan değerde proje üstlenmiş durumda. Türkiye'nin özellikle Güney Afrika, Nijerya, Senegal, Kenya, Tanzanya, Somali, Sudan, Etiyopya, Libya ve Cezayir gibi önemli stratejik ortakları bulunuyor. Ayrıca Somali ile imzalanan savunma ve ekonomik işbirliği çerçeve anlaşmasıyla Mogadişu'da kapsamlı bir askeri üssü bulunan Türkiye'nin Somali karasularını 10 yıl boyunca koruması öngörülmüştü. Afrika ülkeleriyle Türkiye arasında sıcak ilişkilerin geliştiği bir diğer alansa enerji. Somali ile imzalanan anlaşma çerçevesinde Oruç Reis sismik araştırma gemisi bölgeye gidecek. Petrol bulunması halinde bunu Türkiye üretecek. Türkiye Afrika kıtasında barış için de aktif rol oynuyor. Geçtiğimiz haftalarda Doğu Afrika'daki komşular Etiyopya ve Somali arasında Etiyopya'nın ayrılıkçı Somaliland bölgesinde yaptığı anlaşma konusundaki anlaşmazlığı çözmek üzere ikinci tur görüşmelere Ankara ev sahipliği yapmıştı.